Sevgili izleyenler, şu anda Keşanlı Ahmet Tek, atlet Ahmet Tek ile birlikteyiz. Ve 20 Haziran'da Edirne'de yapılacak bir uluslararası yarışma var. Ve Ahmet de bu yarışmaya katılacak Keşan'ı temsilen. Bakalım Ahmet neyi hedefliyor bu yarışmada? Kendisinden bu yarışmayı dinleyeceğiz ve biraz da yarışmadan bahsetmesini isteyeceğim Ahmet'ten. Evet Ahmet, 20 Haziran'da bir yarışma var. Önemli bir yarışma. Neler söyleyeceksin UA TV'ye ve bizlere, izleyenlere neler söyleyeceksin Ahmet bu yarışmayla ilgili?
Öncelikle Erdoğan Bey, yeni yayınınıza hayırlı olsun demek istiyorum. Beni bu programa davet ettiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Nice başarılı yayınlar diliyorum ve ekibinize.
Sağ ol.
20 Haziran'da evet Keşan'ı temsil edeceğim Edirne Yunan Türk Bulgar Maratonu'nda. Hedefim her zamanki gibi şampiyonluk olacak. Çok iyi çalışıyorum. İnşallah hayırlısı olacak. Yani şampiyonluk Keşan'a inşallah gideceğiz Erdoğan Bey.
Ahmet, peki çalışmalar ne aşamada? Uzun yıllardır tabii, yani yaklaşık 1,5 yıl oldu pandemi süreci, herhangi bir yarışma yok. Bu arada neler yaptın? Hazırlıklar, çalışmalar, neler söyleyeceksin Ahmet? Nasıl geçti bu 1,5 yıl pandemi süreci?
Aralıksız pandemi bize hiç engel olmadı efendim. Şehir içinde olmasa bile orman parkurlarında devamlı çalışmalarımıza özen gösterdik.
Evet.
Hocalarımızın verdiği program dahilinde. Yani 17. yılıma girdim Ahmet Tek olarak. Tabii ki tek kardeşi olarak da yani bu antrenmanlarımıza her zaman birlikte devam ettiriyoruz. Pandemi bize hiç zaman engel olmadı dediğim gibi. Yani başarıyı hedeflemek için antrenmanlar devamlı sürekli devam ettirilmesi gerekiyor. Bunun için de yağmur çamur demeden çalışıyoruz.
Peki Ahmet, 20 Haziran'daki bu yarışmaya kaç yarışmacının katılması bekleniyor? 3 ülkeden, Türkiye, Yunanistan ve Bulgaristan'dan sevgili izleyenler yarışmacılar katılacak. Kaç yarışmacı katılması hedefleniyor? Ve sen orada daha önce bir yıl birinci oldun. Yani bu yarışmayı nasıl değerlendiriyorsun? Bir de aslında Türk, Yunan, Bulgar dostluğu adına da önemli bir yarışma. Bundan da biraz bahseder misin Ahmet?
Sayın Erdoğan Demir, yaklaşık 5000 kişi katılacak ama pandemiden dolayı 1000 küsuratlı kişi katılacak. Yine bir kalabalık olacak ama çoğunlukla sanırsam Türk atletler olacak. Ya bu bizim için önemli zaten. Orada Türk bayrağını Bulgar ve Yunan hükümetine karşı dalgalandırmak çok iyi olacak bizim açımızdan. Hem dostluk açısından da çok iyi olacak. İnşallah yani biz herkese kardeş olmak istiyoruz ülke konusunda. Kimseyle yani kavgalı olmak istemiyoruz. Hem Bulgar hem Türk, Yunan hükümetleriyle bir dostluk içinde bu maraton olmasını diliyorum ben. İnşallah da öyle olacak.
Peki bu yarışmalara katıldığın sürede Yunan ve Bulgar atlet arkadaşların oldu mu Ahmet? Belki onlar da gelecektir. Onlara da birkaç cümle bir şey söylemek ister misin?
Şimdi Erdoğan Bey, burada hemen bu sorudan sonra benim aklıma Ulu Önder Atatürk'ümüzün bir sözü geldi. Ben Türk Türk sporcusunun zeki, çevik aynı zamanda alakasını severim. Yani bir sporcu olarak Bulgar, Yunan ve Fransız da olsa, İtalyan da olsa ayırmıyoruz. Çünkü spor kardeşliktir. Kardeşlik de spordur anlamını taşımaktadır. Biz bunu öğrendik büyüklerimizden. Büyük örneğin Mehmet Terzi gibi efsane sporculardan bunları öğrendik tabii ki biz. Onlarla tabii ki arkadaş olduk, kardeş olduk. Birçok tabii ki kardeşlerimiz oldu, yani arkadaşlarımız oldu.
Evet sevgili izleyenler, Ahmet Tek iddialı, bu yarışmada şampiyonluğu hedefliyor. 10 kilometrede koşacak Ahmet Tek. Bu arada bunu da buradan belirtmek istiyorum. Uni TV olarak da bu yarışmayı 20 Haziran Pazar günü Uni TV YouTube sayfasından canlı olarak yayınlayacağız. Şafak Çekver arkadaşım ve ekiple birlikte Uni Spor'un sorumlusu Şafak Çekver ve oradaki Uni Haber Ajansı temsilcilerinden oluşacak bir ekiple 20 Haziran'daki bu yarışmayı hep birlikte takip edeceğiz ve sizlerin ekranlarına yansıtmaya çalışacağız sevgili izleyenler. Hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın. Ben Uni TV Haber Keşan Merkez'den Erdoğan Demir.